Milli Savunma Bakanlığı'nın 13 Şubat akşamı yaptığı açıklamaya göre Gare bölgesine yönelik askeri operasyon sürecinde bir sığınak mağarada 13 sivil vatandaşın cansız bedenlerine ulaşıldığı belirtilmiştir. Genelkurmay Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalarda ise askeri operasyonda daha önceden alıkonulan bu kişilerin kurtarılmasının da amaçlandığı anlaşılmaktadır. Bu kişilerin yaşamını yitirmesine sebep olanları kınadığımızı ve yargı önünde mutlaka hesap vermesi gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Benzer olayları hatırlatmak istiyorum. Yani Türkiye'nin nasıl ki Musul Konsolosluğu basılıp görevlileri alıkonduğunda ne yaptıysa, işte en son denizciler korsanlar tarafından kaçırıldı. Hükümet ne yaptıysa pekala kendi vatandaşları için de benzer şeyler yapabilirdi kanaatindeyim. Devletler terörle mücadele edebilirler. Fakat bu sorun artık klasik anlamda bildiğiniz bir terörle mücadele sorunu değil. Bu ülkenin bir Kürt sorunu var ve bu sorunu lütfen çözün. Bu sorun savaşla çözülseydi şimdiye çözülürdü. Bütün dünya ülkeleri çatışma çözümü yaşadılar ve sorunlarını çözdüler. Türkiye'nin de yapması gereken şey bir çatışma çözümü yaşamasıdır. Sorun bu zaten. Bu militarist söylem, militarist duruş, yani bu işte terörün kökünü kazıyacağım söylemleri her şeyin önüne engel olarak çıkıyor. Burada tabii ki herkes sorumlu. Bunu görmek gerekiyor. Yani bu savaşın bir sonucu ve maalesef binlerce, belki de on binlerce cana mal olduğunu tekrar tekrar hatırlatmak gerekiyor ve değerlendirme yapan gazeteciler, yorumcular ya bir de kendilerini bir düşünsünler. Ya desinler ki biz bu çocukları niye alamadık? Bu soruyu herkesin kendine sorması gerekir. Çok ciddi anlamda üzüntü içerisindeyim ve acı duyuyorum. Biz bir temel sorunu çözemedik. Halbuki çözebilmemiz gerekirdi yani. Savaş propagandası yapmak suçtur. Yani ordunun sürekli askeri operasyonlar yapmasını desteklemek, farklı ülke coğrafyalarında askeri varlığının operasyon yapmasını savunmak suçtur. Barışı savunmak suç değildir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu olayı en etkili şekilde soruşturması gerekir. Ama bütün bu olup bitenleri eleştirenleri siz sürekli soruşturursanız, dava açarsanız o zaman zaten bu ülkede işte barışı savunuyor. O nedenle savaş propagandası yapmak suçtur, barışı savunmak suç değildir. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.